Efendim malumunuz 65 yaş üstüne toplu alanlara, pazarlara gitmek yasaklandı ama son gelen görüntüler tam tersini gösteriyor. Pazarlar tıklım tıklım, yaşlılar da o tehlikeli kalabalığın arasında.
Vallahi üşütmek üzereyiz kafayı.
Mecbur geliyorum pazara ihtiyacımı görmek için.
İhtiyacımız var, alacağız. Ne yapacağım ben?
Kuralı yasağı umursamadılar, hedef şaşırttılar.
O kahvelerde oturanları, bahçelerde oturanlara, onlara gidin.
Gençlikte var hata, bizde yoktur. Biz sizlerden kapıyoruz hastalığı.
65 yaş üstüne toplu alanlara girmek, pazara gitmek alınan yeni kararla yasak.
Ya tamam, biliyoruz tehlikesini.
Ama dinleyen yok.
Ne yapayım? Ben eşim vefat etmiş. Mecbur çıkmak zorundayım.
Pazarlar tıklım tıklım. Yaşlılar da o kalabalığın arasında virüsü her an kapma riskiyle karşı karşıya.
Zaten bu kadar insanlar kendini kollasa bu hastalık ülkemizde artmaz.
Arkadaşlar, Çanakkale Belediye Otobüsü'nün rezilliğini görüyorsunuz.
Ve eyvah dedirten bir başka görüntü.
Tekin abi, bunu paylaşmanı istiyorum senden.
Belediye otobüsü tıka basa doluydu. Herkes o yolculuğun hastanede bitmesinden korktu.
Sosyal mesafe dedikleri bu olsa gerek.